Ekmek Arası Klavye'ye hoş geldiniz arkadaşlar ve Five Nights at Freddy's'e tekrar hoş geldiniz. Şimdi üçüncü geceye geçiyoruz ve e, risk gerilim çok çok daha yüksek artık. Birinci gece ile ikinci gecenin arasındaki zorluk seviyesi farkını düşünürsek, ikinci gece ile üçüncü gecenin arasında da çok çok büyük bir fark olacağından emin olabiliriz. Bu adam bu arada yeni. Şimdi ilk defa konuşacak. Bu gece hiç duymadık senin suratını. Konuş lan. Bunlar yine kaçacak iki saniyede, üç saniyede falan.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Sağ ol.
Uh, most people don't last this long.
Tamam pe- peki.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Tabi tabi kesinlikle öldükleri için değil.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant.
<laughs> Öldükleri için değil kesinlikle diyor.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Diğerleri başaramamış. Yani buraya kadar gelememiş.
Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
Ha bir şey, evet.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Bayağı bir zorlaşmaya başlıyor her şey dedi az önce kendisi bana.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Mutfağa gitti bile.
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Bir an bir koşma sesleri duydum. O yüzden... Aha burada, tamam. Bir an gerildim ha. Nereye gitti bu diye. Lanet tilki ağzımıza sıçacak bu sefer. seksen ikide şu an bir oldu saat. Neredesin? Geri mi gittin? Neredesin lan? Mutfağa geri girmiş, okey. Ee, sen mutfaktasın. Sen... Mutfak sesleri kesildi. Tam geri geliyor. Okey. Kesilince korkudan götüm kokuyor ya. Ne? <laughs> Ne? Ee, yine kesildiler. Hmm. Aa, oradasın. Okey. Ee, tamam. yüzde altmış dokuz saat iki. Ee, buradan buraya geçeceğiz. Hala sadece tavuk hareket ediyor şu anda. Tavuk isimleri var kesin de şu an hiçbir fikrim yok. Sen bir şeyleri yık. Parti yap, parti. Mutfakta parti yarat sen. Evet. Aa gitti. Aa gitti. Aa gitti. Şimdi ikisi birden gelecek. Saat iki oldu. Şimdi sıçacaklar ağzıma. İyi izle. Buradaydı lan az önce.
Hadi. Oha, dibimde. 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 Ananı sıçayım. Okey, ilk defa onu orada gördüm şu ana kadar. Hoş değil. Sen oradasın. Sen oradasın. Sen oradasın. Gitti. Ne mırıldanıyorsun? yüzde elli dört. yüzde elli dört. Hiç iyi değil. Şu an saat üç olmadı hala. Oğlum ne bakıyorsun? Tipsiz tipsiz bakıyor bana ya. Oradan. Hı, sana da hı. Kafayı yiyeceğim. yüzde elli. Tamam, saat tam üç oldu. yüzde ellide tam üç oldu. İnanamıyorum. Güzel. Bu şekilde devam edersek bunu geçebiliriz. Bu üçüncü geceyi geçebiliriz. Freddy gitti lan. Oo. Değişik değişik ayak sesleri geliyor. Nereden geliyor? Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Freddy nerede hiçbir fikrim yok. Gitti. Al Oha, posterler değişti. Ağlayan çocuklar var posterlerde. O ne lan? Hiçbir şey göremiyorum ben şu anda. Oo! Freddy gö- Oo! Freddy'yi buldum arkadaşlar. Freddy'nin nerede olduğunu buldum. Freddy'nin nerede olduğunu buldum. Ne zamandır şuraya bakmıyorum. Sıçtır git. Saat üç ve götümün kenarı kadar şey harcadım. Hareket ediyor. Yine bir yerlere gidiyor. Nereye gidiyorsun? Tam orada, orada. Ay bunu açmadım. Sıçtım ya. Sağ duvarı açmayı unuttum. Posterler eskisine döndü bu arada. Posterler öyle değildi başta. Tavşan orada. Orada bir şey... Ben Freddy'yi yine göremiyorum bu arada. Ha orada. Tamam orada. Tamam orada. Tavşan götümün dibinde. Sen bir yere git. Sen bir yere... Sen senin hoşuma, hoşuma gitmiyorsun sen. Okey. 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 Üçünün de nerede olduğundan haberdarım şu anda. Yüzde yirmi. Sıçacağım. Sıçacağım. Bit olmayacak bu. Olmayacak. Yetmeyecek.
Nereye gittiler? Ayak sesleri duyuyorum. Tamam, o mutfakta tekrar. Nereye gitti? Saat beş. Ne gülüyorsun? Gülme lan bana. Dibime girdin. Gülme. Sen daha oradasın, okey. Tamam. Tavşan orada. Kapıyı açmam lazım. Ama Freddy'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Sen oradasın, tamam. Freddy nerede abi? Sıçtım. Sıçtım. Beşi geçemeyeceğim. Beşi geç. Ben ben ölü taklidi yapıyorum. Bak çok... Hayır. Hayır. Yapma. Öldüm ben. Sıçacak ağzıma ya. Ha... Çok hızlı oldu. Hayır yapma. Ananı sıçayım ya. Ya ne güzel ilerliyordum abi. beşe kadar gelmiştim. Ama Freddy'yi görmüyorum. Freddy nerede? Hiçbir... Nereye gidiyor Freddy ya? Freddy gitti mi? Hiç kamerada bir daha göremedim. Sadece arkadan böyle parlak gözlerini gördüm. Yine telefon çalmaya başlayacak mı? Çalmadı. Okey. Başlarda aşırı güç korumam lazım. Aa gitti bile. Tavuk gitti bile. Lanet tavuk. Oradasın. Okey. En azından çok uzağa gitmemişsin. üç saniyede birden. Okey. Her şeyi çok hızlı yapmaya çalışıyorum şu anda. Güç harcanmasın diye. Uf, mırıldanma abi, mırıldanma. Kim mırıldanıyorsa mırıldanmasın artık. O seslerin nereden geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, hala sadece Hala sadece aha bu gitti. Tamam. Hala sadece bu var diyecektim. Sen yine oraya girdin. Okey. Okey. Tahmin edebiliyorum artık nereye gittiklerini. Tavuk sadece sağdan gidiyor. Tavşan sadece soldan geliyor. Bunun ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. O tilkiyle Freddy'nin ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok. Nasıl, nereden gittikleri hakkında hiçbir fikrim yok ama en azından tavşanın farkındayım nasıl bir şahsiyet olduğunu. Gitti mi lan?
Mutfağa atlamış. Yuh oha ya. Ne ara? Oha! Sakin abi. İnsafsız. yüzde seksen üç oldum. Geldim lan. Geri gittin. Okey, geri gitti. Okey. Okey. İyi gidiyoruz galiba. İyi gittiğimizi düşünüyorum. Yani umarım. Yine gittin. Nereye gittin? Nereye gittin? Mutfağa mı girdin? Buraya mı gittin lan? Oha, buraya gitmiş. Ay çok güzel. Orada durmaya devam etsene. Of. Geriye kadar gitti anasını satayım. Çok güzel. Niye kaçıyorlar bilmiyorum. Ben daha bir şey yapmamıştım ama neyse. Belki kameraları çok üzerinde tutunca gerçekten geri gidiyorlardır ve ben bu oyunu tamamen yanlış oynuyorum. Hiçbir fikrim yok ama saat iki oldu. Güzel. Şu anda güzel geçtiğini düşünüyorum. Of. Yapma. Onu yapma bak. Onu yapma. Geçen bölüm yine yaptın. Geçen bölüm doksan sekiz kere yaptın onu. Ve nedeni hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yapma bir daha, yapma. Aa gitti tavşan. Şey tavuk. Nereye gittin lan? Mutfağa gitmiş. Okey. Çıktın yine mutfaktan. Artık ayak seslerinden tahmin edebiliyorum hangisinin hangisi olduğunu. Böyle daha ince bir ayak sesi var tavuğun. Daha böyle kalın ve yavaş ayak sesi var tavşanın. Freddy hiçbir fikrim yok. Diğerini zaten daha çıkartmadım. Olduğu yerden. Umarım da bütün oyun boyunca asla çıkartmam. Çünkü o çıktığında tahmin ediyorum ki direkt sıçıyoruz. yüzde altmış saat iki. Ve saat üç olmasına belki de daha vardır. Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Geri gittin. Okey. Freddy ne olur çıkma yerinden ya. Ne olur çıkma yerinden ya. Ne olur çıkma ya. üç oldu saat ve ellinin üzerindeyiz. İlk defa bu kadar güzel kullanıyorum gücü. Yine gitti. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Ee, mutfağa gitmiş, okey. Mut-, mutfağa gitmiş olması çok güzel. Mutfak benim için çok güzel bir şey. Çünkü orada bir şeyler karıştırırken o ben onu duyabiliyorum ve Oh, what the fuck? Kimse... Dibime girdin sen de. Seni ben başka hiçbir yerde görmedim. Oradan başka bir yerde görmedim ben seni. Ondan sonra oradan kayboluyorsun ve bir daha asla bulamıyorum seni. Bulması çok zor. Sen oradasın, sen oradasın. Sen oradasın, sen oradasın. Hoş değil. yüzde kırk bir saat üç. Çok yakındı, çok yakındı, o çok yakındı, o çok yakındı. O hiç hoşuma gitmiyor. Sen hala oradasın. Sen, sen orada kalmaya ne olur devam et ya. Gittin, gittin, gittin. Buradasın. Ananı sıçayım. Biliyorum artık lan. İkiniz de buradasınız ama. Gitti mi lan? Oha, çok hızlı gitti. Çok mutluyum. Ama nereye gittin? Nereye gittin? Oraya gittin. Sen neredesin? Sen de gittin. Freddy'yi göremiyorum. Freddy'yi görmüyorum. Freddy'yi görmüyorum. Freddy'yi niye görmüyorum? Niye sürekli ayak sesleri geliyor? Neredesiniz abi? Sen oradasın. Sen oradasın. Ben bunu kapatacağım. Ben bunu kapatacağım. Freddy'yi göremiyorum abi. Freddy nerede? Yetmeyecek. Yetmeyecek. Gücüm yetmeyecek. Yetmeyecek gücüm. Çünkü Freddy'yi bulamadığım için panik yapıyorum.
Freddy'yi gördüm. Freddy'yi gördüm, çok mutluyum. Gittin mi? Gittin. Saat beş. Hadi ne olur, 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 hadi ne olur. Hayır, çok hızlı yaptın. Hayır, çok hızlı başladın. Çok hızlı başladın. Onu yapamazsın bana. Hayır, hayır, çok hızlıydım. Hayır, çok hızlıydım. Hayır, çok hızlıydım. Anlatacağım. Hayır, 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 hayır. Bırak beni, bırak beni. Üç, <laughs> üçüncü geceyi nasıl geçtim? Hiçbir fikrim yok. Ama dördüncü geceye geçeceğiz bir sonraki bölümde. Çünkü benim kalbim daha bugün daha fazla alamayacak bunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu oyun benim yakında kalp krizi geçirmeme neden olacak. Bir sonraki Five Nights at Freddy's videosunda görüşmek üzere. Klavyenizi yemeye devam edin.